14-28 Mayıs seçim sürecinde milletimize söz verdiğimiz Aile ve Gençlik Fonu'nu geçen sene deprem bölgemizde başlatmıştık. Biliyorsunuz bu fon ile evliliğe ilk adımını atan gençlerimize 48 ay vadeli, 2 yıl geri ödemesiz 150 bin lira tutarında faizsiz kredi desteği sunuyoruz. Şimdi bunu bir adım daha öteye taşıyoruz. Yeni evlenecek gençlerimize Aile ve Gençlik Fonu dahilinde verdiğimiz, buraya dikkat, faizsiz kredi desteğini 81 ilimizin tamamında uygulamaya alıyoruz. Aile ve Gençlik Fonu'ndan artık 81 vilayetimizdeki tüm gençlerimiz istifade edebilecek. Dünya evine girecek gençlerimiz bu imkandan faydalanmak üzere bugün itibariyle başvurularını yapabilirler. Yuva kuracak tüm gençlerimiz için şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle hayata geçirilen ve artık 81 ilimizi kapsayan Evlenecek Gençlerin Desteklenmesi Projesi kapsamında genç çiftlerimize ekonomik ve sosyal destekler sunuyoruz. Proje kapsamında 48 ay vadeli, 2 yılı geri ödemesiz, faizsiz 150.000 TL kredi desteğiyle gençlerimizin yuva kurma hayallerine destek oluyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde proje artık sadece pilot illerle sınırlı kalmıyor, 81 ilimizdeki tüm genç çiftlerimize ulaşmayı hedefliyoruz. Projemiz yalnızca finansal destekle sınırlı değil, evlilik öncesi ve sonrası eğitim ve danışmanlık hizmetleriyle de genç çiftlerimizin yanındayız. Yeni hizmete açılan web sitemiz ailegenclikfonu.aile.gov.tr üzerinden başvurularınızı kolayca yapabilir, ihtiyaç duyduğunuz tüm bilgilere hızlıca ulaşabilirsiniz. Başvuru için gerekli koşullar hakkında ve detaylı bilgiye ulaşmak için ailegenclikfonu.aile.gov.tr adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla gençlerimizin hayallerini gerçeğe dönüştürüyoruz. Detaylı bilgi ve başvuru için ailegenclikfonu.aile.gov.tr adresimizi ziyaret edin. Ailemiz, geleceğimiz.